İyi, meyvelerinden bir iki yemiş ama yumurtasını, zeytinini falan yememiş. Yumurta kızım için çok önemli. O yüzden yemesi lazım. Zeytinleri eklemeyeceğim içine. Peynir ve yumurta. İçine elma, bir de yarım mandalina ekleyeceğim. Allah'tan mandalinanın çekirdeği yok. Bunlardan kızımı alıyorum. Asla yemiyor. Çok üzülüyorum ya. Ben de mamalarının içine ekliyorum. Ne yapayım? Ya içindeki malzemeler çok iyi. 2 tane ekleyeceğim. Bir de bu 3 numara olan var. Bunu ekleyeceğim. Sonra bunu blenderdan geçireceğim. Şöyle oldu. Şimdi benim amacım şu mutfaktaki halıyı oturma odasına koymak. Şu kenardaki küçük griyi de buraya alacağım. Çünkü buralar hep çekilip toplanacak, halı silinecek. Sonra bunun üstüne götürüp saracağım. Bugün bayağı işim var. Bu halının altı beton direkt. Yani şöyle göstereyim. Çok da ince bir halı. Yani kızım oturma odasına yerde çok oturuyor. Üşüsün istemiyorum. O yüzden mutfaktaki halıyı kaldıracağım. Buraları her yeri çekip iyice sileceğim. Şuradaki malzemelerin hepsini odadan çıkarırım. Bu kanepenin kalkması lazım. Yani bayağı işim var bugün, işin Türkçesi. Sonrasında hallolmuş haliyle çeker paylaşırım. Kanepelerden başlayacağım ama işin kötü tarafı şu. Şuraya maalesef bir şeyler döktü az önce. Şimdi getirip bu halıları iyice silmem lazım. Sonra da kanepeleri. Bu da benim eski tabletim. Yeni bir sim kartı aldım bundan bir iki hafta önce. Tablete taktım sim kartımı, yenisini. Çünkü bu eski numaramın tanımlı olduğu yerlerin güncellemesini yapmam için güvenlik şifresinin ona gitmesi lazım. Bir iki şeyi güncelledim ama geneli duruyor. Artık tablet üstü güncellemeye çalışacağım tablet üstünden. Halı için şöyle çamaşır suyu da var içinde. Güzel bir su hazır. Benim kızım muhtemelen o suya elini sokmaya çalışacak. Ona yedek şöyle bir şey hazırlayayım. Bari o da bununla uğraşsın. Onun eline de bez veririm. Derim sen de şurayı sil vesaire yalandan. İşe dahil etmeyi seviyorum çünkü iş yapmayı bilsin, öğrensin. O temiz bezi ona verdim. Onunla temizlesin. Sil halıyı kızım. Aferin benim bebeğime. Aferin benim maşallah kızıma. Eldiven takacağım bu sefer. Onun içinde sıvı deterjan var ya, Ariel çamaşırlar için. O var aslında bak. Yeşilli bir şey. Halı deterjanı şu bu yok. İnşallah çıkarır. Temizledim. Şu masayı falan kaldırıp içeriye taşıyacağım bunları. Tabii kızım izin verirse inşallah bugün. Şöyle oldu. Gayet temiz duruyor. En azından halı kalın. Bir iki küçük leke de kaldı. Onların üstünden tekrar geçeceğim. Şimdilik dursun böyle. Bu halıyı ben sildiğim kadar enerjimi ne bileyim başka bir şey aktarsaydım. Şu ehliyet sınavını çözmeye şimdi ehliyetim vardı. Ben bu halıyı 100 defa da yıkasam, 500 defa da silsem temiz kalmaz. Çünkü bir bebek var evde. Mutfağı tamamlamadım tam. Kızıma bir iki kaşık yemeğini yedirdim. Allah'ım hele şunun tipine dolma. <laughs> Şu çöpü de atalım anneciğim, bekle. Çok tatlısın Elo, ellerinin kırmızılığın eldivenlerin. Parkı yine kapatmışlar kızım. Sabaha çıktı, içeride işçiler vardı, kapıları açmışlardı, tekrar kapatmışlar.
Mahallede biraz gezip geldim. Şimdi bahçe hortumuyla kovayı yıkayacağım. Çünkü mutfağı temizlemem lazım. Bu kova buradaydı, bahçedeydi, kirlenmiş. Kızımı yedirdim, uyuttum. O uyurken hemen yemeği hazırlayayım. Uyandığında yemek hazır olsun. Şöyle 4 dilim patlıcan kalın kalın kestim. Onlar kızaracak. Ben soğanı tahtada doğrayamıyorum. Gülmeyin üstüme ama elimde doğruyorum. Böyle anne usulü var ya, tak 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 o şekil. Şimdi diğer elde telefon olunca çekemiyorum da. Bunlar tatlı patates. Kızım için kullanacağım. Size garip gelebilir ama ben şöyle birazcık irmik koyuyorum içine. Şundan yani. Salçayı kavurdum. Biraz da su koydum içine. Kavurmasam sanki böyle salça kokuyor gibi geliyor bana. Bunda sadece irmik, soğan ve tuz var. Ekstra bir şey koymuyorum. Şöyle göstereyim. Hamburger gibi yaptım. Tatlı patatesler, patlıcanlar, yeşil biber, bir de kırmızı biber. Dolma yani. Bu arada şu yeşil biberlere bayılıyorum ben. Kızartmasını da çiğ yemeği de hiç fark etmez. Birazcık tuz, birazcık da su koydum. Şöyle minicik de pıtı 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 nane serpeceğim. Çok az. Kimine göre hoş olmuyordur belki tadı nane vesaire ama çok minicik koydum. Nane çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Şimdi yemek tamam. Hızlıca şuraları tek tek temizleyip sileyim. Kızım uyanana kadar her yer temizlensin. Bir tek çekme işi kalır. Şöyle birkaç tane havuç doğradım. Şöyle kenarlara sokuşturayım. Bebeğime veririm en azından. Çok şükür topladım. Yemeğim de hazırlanıyor. Şimdi kendime bir kahve yapayım. Kızım uyanınca da burayı çeker silerim. Benim kız uyandı bile. No, evet. Hayır demeyi öğretiyorum da. Evet, anneye söylersin. Evet, aynen öyle. No diye bağıracaksın, tamam mı? İstemediğin bir şey olursa. Gel. Ya ben kızıma sarıldığımda hep sarılabilir miyim diye soruyorum. Yani annesi dahi olsam benim ona sarılmamı istemeyebilir, öpülmek istemeyebilir. Hayır deme hakkı olduğunu bilsin istiyorum. Hani istiyorum ki gelecekte biri buna sarıldığında ya da öptüğünde istemiyorsa hayır diyebilsin. Böyle bir hakkı olduğunu bilsin. Yemeğin olmasına az kaldı. Kızım az önce uyurken kahve içeyim demiştim ya, içemedim. Kahveyi ocağa koydum, çocuk uyandı. Neyse iyi oldu. Gündüz gözü kahvemi içerim. O da uyanmışken burayı güzel çeker siler, hazırlarım. O zamana kadar da yemek olur. Yanına da bir makarna yaparım küçük. Afiyetle yeriz inşallah. İşte kızıma mahremiyeti de öğretmeye başladım. Burası işte senin özel bölgen. Biri dokunduğunda hayır diyeceksin. Bana haber vereceksin. Yani çocukların hayır demeyi bilmesi çok önemli. Bence düşüncelerini, duygularını bu şekilde rahat ifade edebilmelerini sağlama imkanı vermek de lazım. Hani hayır dersem kalbi kırılır mı, hayır diyebilir miyim korkusu yaşamasınlar desin ya.
Öpülmek istemiyorsa hayır desin. Biri ona sarılmasını istemiyorsa hayır desin. Kimsenin gönlünü hoş tutmasına gerek yok. Hani bazen diyorlar ya, hadi git teyze seni öpsün, hadi git amca seni öpsün. Yapmayın öyle bir şey. Çocuk öpmek isterse gider amcamı teyzemi neyse artık gider öper, öpmüyorsa tutup kolundan zorla öptürenleri gördüm ben. Yani hayır anne öpmek istemiyorum teyzemi amcam artık kimse. Bunu dediğinde de kırılmayın. Ne kadar güzel ifade edebiliyor, hayır diyebiliyor. Bu kötü bir şey değil. Kendi alanını belirlemiş demek ki. Neyse ben şu güzel kahvemi içeyim. Allah izin verirse makarnasını yapayım çocuğumun. Birazdan oturalım yemeğimizi yiyelim. Mutfağı da temizler, ayağımı uzatır. 2 dakika otururum. Tüm günüm çok yoğun geçiyor. Böyle videolarda fragman gibi hızlıca geçiyor. Kolay geliyor göze. O yüzden pek canlı yapamıyorum. Canlı yapınca da ya bebeği yedirirken ya da temizlik <laughs> yaparken canlı yapıyorum. O yüzden garip geliyor size bir şeyler. Hani abla niye ev dağınık diyorsunuz ya, o yüzden. Gerçi benim evim genelde dağınık oluyor. Allah'a şükür bir evladım var da ev dağıtan bir nefes var yanımda. Ona da şükür. Çok da dağıldı, kirlendi diye dert yanmaya gerek yok. Allah'a emanet.